Weblejyon.com'dan herkese merhabalar. Bugün teorileriyle bizi merakta bırakan Spider-Man No Way Home hakkında konuşacağız. Spider-Man No Way Home filminin posterleri yayınlanmaya devam ediyor. Filmin vizyona girmesine çok az bir süre kalmışken şimdi de filmin unutulmaz kötü karakterlerinin posterleri de yayınlanmaya başladı. Twitter ve Reddit üzerinden de bu posterler ve teaserlar çokça kez konuşuldu. Son zamanların en çok beklenen Marvel filmi olan Spider-Man No Way Home, sinemalarda yayınlanacağı güne kadar hayranlarını heyecanlandırmaya ve merakta bırakmaya devam edecek gibi görünüyor. Geçtiğimiz günlerde Türkçe fragmanı da yayınlanan film 17 Aralık'ta vizyona girecek. Üzerinde çokça kez konuşulan Spider-Man posterlerinin ardından şimdi de ikonik kötü karakterlerin posterleri paylaşıldı. Jamie Foxx'un canlandırdığı Electro karakteri ilk defa karşımıza Andrew Garfield'ın serisine ait The Amazing Spider-Man 2 filminde çıkmıştı. Yeni filmde farklı bir görünüme sahip olan Electro'nun posterinin oldukça göz alıcı olduğu söylenebilir. Doktor Otto Octavius olarak bilinen unutulmaz kötü karakter, Tobey Maguire'ın 2004 yılında yayınlanan Spider-Man 2 filminde son kez görülmüştü. Yeni filmde hayata dönen Doktor Octopus, Tom Holland Spider-Man'i için tehdit oluşturmaya devam ediyor. Belki de Spider-Man serilerindeki en kötü karakter olan Green Goblin, ikonik kostümüyle ve Peter Parker'ın hiç sevmediği bombalarıyla geri dönüyor. Ayrıca yayınlanan bu posterlerde hayranları heyecanlandıracak başka bir detay da bulunuyor. Hepimizin de bildiği üzere film hakkındaki en büyük beklenti 3 farklı Spider-Man'i bir arada görecek olmamız. Geçtiğimiz günlerde Tobey Maguire ve Andrew Garfield'ın filmde ne kadar süre yer alacağına dair bilgiler ortaya çıkmıştı. Ardından yayınlanan bu posterlerde ise Spider-Man kostümünde farklılıklar olduğunu görüyoruz. İkinci ve üçüncü posterdeki Spider-Man kostümlerinin omuz detayları farklılık gösterirken birinci posterde ise kafa bölgesindeki desenler farklılık gösteriyor. Bu da demek oluyor ki yayınlanan bu posterlerle beraber 3 farklı Spider-Man'i bir arada görebileceğiz gibi görünüyor. Bir diğer teori de fragmandan geliyor. Fragmanın bu kısmını izlediğimizde Lizard'a bir şeyin vurduğunu görüyoruz. Bunun neden olduğunun 3 olasılığı var. Lizard'ı bu kısımda Ant-Man vurmuş olabilir. Ya da aniden arkasına bakması gerekti. Veya hepimizin de istediği gibi diğer Spider-Man'lerden birisi vuruyor. Fakat fragmanda görünmesini istemedikleri için bu görüntüyü silmişler. Filmde 3 Spider-Man olup olmayacağı hakkında resmi bir açıklama olmasa da Tobey ve Andrew'un setlerde görüldüğü de bir gerçek. Bu tarz içeriklere sosyal medyada da rastlamak isterseniz bizi Instagram üzerinden takip edebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, bizlere görüşlerinizi belirtmek istiyorsanız yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.